Kobani'deki inşaat çalışmalarına katılmak üzere Suruç'a giden S G D F'li gençlere yönelik bombalı saldırının ardından doksan beş sivil toplum örgütü ve siyasi parti olağanüstü toplanarak bir günlük ulusal yas kararı aldı. dört saate aşkın süren toplantıya Diyarbakır Ticaret ve Sanayi Odası, yetmiş sekizliler Derneği, Barış Anneleri Meclisi, Azadi Hareketi, Özgürlük ve Sosyalizm Partisi, D B P, H D P, belediye eş başkanlarının yanı sıra birçok S T K ve siyasi parti temsilcisi katıldı. D T K eş başkanı Hatip Dicle aldıkları kararları İ M C T V yayınında açıkladı.
Yarın bütün gün boyunca bir yas ilan ettik. Bütün Kuzey Kürdistan çapında bunu gerçekleştireceğiz.
D T K eş başkanı bir günlük yas sırasında yurttaşları tepkilerini ifade etmek için siyah giyinmeye çağırdı.
Kurumlarımız yarın belediyelerimiz de dahil olmak üzere bütün S T K'lar, bütün Kürdistani siyasi partiler, temsilcilerinde çoğu vardı toplantıda, kurumlarına siyah bayraklar asarak, yine halkımıza çağrımız var. Kendi evlerine siyah bezler, balkonlarına siyah bezler asarak, araçlarına e, bireylerimiz, insanlarımız siyah kordelalar takarak ve siyah elbiseler giyerek yarın sembolik olarak bir e, matem, bir yas tutacağız.
Hatip Dicle ayrıca tüm Kürt illerinde ışık kapama ve sürekli eylemlilik kararı alındığını duyurdu.
Saat on üçte e, bir araya gelip bütün Diyarbakır'daki doksan beş S T K ve Kürdistan siyasi partiler olarak tepkimizi en üst düzeyde dile getireceğiz. Ayrıca halkımız bu basın açıklamasına D T K önünde yapılacak. Buna da davetlidirler.